Merhaba sevgili takipçilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ne olup ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Allah'ım sağlık sıhhat versin, iyilikler versin sizlere. Vallahi bizleri de soracak olursanız arkadaşlarım, Hacer Amam'la kalık pişiriyor, pütlek kaynattık, pancar, kalık.
Abi.
Ocak yanıyor, pütlek haşlanıyor, pancar haşlanıyor, kalık.
Gel aşağı Aşağı çık bak.
Cacık.
Cacık haşlanıyor, kalık haşlanıyor arkadaşlar.
Tamam.
Yiyor, içiyor, oturuyor Hacer Amam'la. Buyurun gelin arkadaşlar. Kalık yiyelim, pancar kalığı bizim koyun meşhur yemeklerinden. O pakla gibi mi şimdi Hacer Amam?
Pişir.
Selam bir konuş be.
Ya hep gel hele, Mevşen gel hele. Mevşen sana bir şey de bir gel bak.
Lan hepsi şurada kaldır ay çulu.
YouTube'u cinler mi çekecek?
Kalk gel hele. Kalk da Yaşar abi küçük bir geliyor.
Şunu cinler mi çekecek?
Kütlek kütlek bir gel haydi. Hadi yok.
Anneciğim sonra bizim telefonum düşer.
Bir tecik bilsin. Düşmez ha.
Telefon düşer, bir şey olmaz, sonra gelir o.
Bize gelir daha orada çalışıyor ya.
Geçerken alır, bir şey olmaz kız. Ondan sonra arkadaşlar. Ne oradan Hacer'ime anlat bakalım.
Eline sağlık. Selam aleyküm. Aleyküm selam. Hayırlı günler. Antalya'da Gülsarem'e, Gül Miyasem'e, Abdül'üme, herkese selam söyleyin. Pancar yiyor, kalık.
Abdullah abi bilir kız.
Evet.
Kalığı, pancarı, sütlüye.
Kuşun sütünü getiriyor, çalışıyor Riyafetim.
Canı sağ olsun Hacer'ime, ne olacak sanki ya.
Ben de gidiyorum.
Arkadaşlar, bazı arkadaşlar soruyor. Ahmet Umut. Takırdatma oğlum bisikletini.
Lan git lan. Oğlum bu YouTube çekilirken aklına motor mu geliyor?
Çiğ geliyor. Ahmet Umut gelme. Çiğler geliyor.
Bu ay çek kendin de çekelim.
Billazer geliyor.
Arkadaşlar beni soruyorsanız, beni soruyorsunuz sevgili takipçilerim. Rafet sen canlı yayın çekerken ya da çekmezken, video çekerken, video çekmezken, tarlalarda çalıştığında. Arkadaşlar ben çalışıyorum, oralarda çekemiyorum değil mi Hacer ama? Mal sahipleri kızıyor. Onu olmuyor mal sahiplerinin arkadaşlar. Ondan sonra evimde
Duruyor mahallemizde, evimizde, kapımızda.
çekiyorum. Dostlarım.
Ben de işli gidiyorum.
Sağ olsun Hacer Alam, Allah razı olsun. Her zaman çıkıyor sağ olsun.
Sana da soyma bir tane.
Tabii İlyas söyleyeceğim.
Ne zaman?
Yara, ne olmadığı yerde.
Bir ara mı? Bunların olmadığı yerde mi?
Allah'ın
Kimse olmadığı yerde mi? Çağır vallahi.
Vallahi Hacer'ime tatlanmış pancarları. Gün döndü diye ekinler işleniyordu. İyi Hacer'ime pancarlar tütlek olmuş vallahi.
Böyle.
Koca koca olmuş. Kalık taşlanıyor vallahi. Hacer'ime nasıl bir şey? Bunu bana bir tarif et bakalım.
Yeşil fasulye gibi haşlayacaksın, soğanını kavuracaksın, yumurtasını kıracaksın.
Kevgiri getireceğim, süreceğim içinde.
He.
Soğan kavuracağım, şu kopakla gibiler.
Salça biber atılacak mı?
Yo, tabii.
Ha, salça biber tuz. O zaman küçük iskembe var. Icık sonra getireyim.
Hı.
Şöyle otur. Şu yanda duman olmayan yere. Beni bir dine. Ben süzer her şeyi eline ayarlarım. Soğanını neye soyayım?
Ya bir sen kavur lan, niye nasıl kavuruyorsun lan bir?
Ocakta.
Yine minderi getir ya.
O su dökülecek mi?
Hep batıyor bana bu.
Nereye?
Ona?
Soğana.
Şu kalığa.
Yıkanacak.
Haşlayınca. Ha tamam.
Yeşil fasulye gibi.
Ha yeşil fasulye gibi.
Kopakla gibi kavuracaksın ya.
İyi. Kopaklat yiyor.
Biz de yeşil mi diyor?
He.
Anlaşamıyor.
Kahvaltını alalım.
Ne uğraşacaksın desinler bakalım. Vallahi biz de Hacer'im abi kaç gündür pakladaydık. Bitti. Patatese geçtik. Onu da bitirdik.
İyi Allah kolaylık versin.
Ondan sonra vallahi işlerim şu ara çok.
Soğanlı mı?
Ondan sonra 3-4 gün gideyim de bir dinlenme moduna geçeceğim.
Keşke dinen de.
Bir dinleneyim Hacer ama. Ondan sonra dinleneyim.
Hala iyi mi?
Lan kim başa çıkmış işine lan kim?
Millet mi?
Hacer ama ayaklarım şişiyor. Hacer anam ayaklarım niye şişiyor ki?
Gülünün mü?
Ya bu şu bu şundan şundan şundan.
Ha kilolu olduğumdan.
Tatma.
Hala hala.
Hı. Bir koyun ıstarını dokudun dahi her şey yalan oldu Hacer ama.
Gel.
Hepsi.
Yine düşeceğim.
Nasıl oldu arkadaşlar? Vallahi nasıl ocakta yanıyor.
Neyle?
Ondan sonra öyle.
Bunlar şekerlensin.
Vallahi haşlansın. Melihcan şu ocağın altına bir sürü oğlum.
Çokça soğan doğrayacağım.
Yo dursun, elleme dursun. Yoksa soğan mı doğrayayım? Tamam.
Çünkü kalık çok.
Sür lan, niye söndürüyorsun? Vurma öyle, söndürme ya canıma. Çoğu ileyendiğinde Emine'nin iki tane püttak götür.
Ot ot diyor çok evdim içini diyor ha.
Sıkıldı lan ki.
Pancar yiyorlar hep. Getirsin mi diye? Getir Hacer bana abi. Onu getir Hacer bana birini. Çoğunu bir çok küçüğü bir Hacer bana. Ha.
Ya bunun otundan geçti de ben tarlada sular.
Soy da ye.
Yeşil.
Ben yemem, iyi ben oradan alırım.
Dedeme soydum.
Yarın yine getiririm. Yarın da pancara gidiyorum.
İyi.
Vallahi.
Yeşil al yakacak.
Aman çıta dolu kız evde kız. Tuncay abim verdi bir sürü şeye çaktım ha bahçeye çıta dolu.
Ha.
Hayatta yakacık dolu. Telefonum düşer, telefonum yilesiyor gel.
Ya ben yine kıracağım diye.
Götürmeyin. Al yeşil.
Evet,
Telefonuma düşer, telefonum tuttu. Bak gördün mü? Ya. Elinden dayan elinden. Telefonum düşer. Öyle işte arkadaşlar, kalığım da haşlanıyor. Sevgili takipçilerim.
Eline sağlık.
Kalığı göstereyim Hacer ama. Sen otur kalığı gel getir kalığı gösterelim. İşte arkadaşlar. Bakın getir. Bu kalık haşlanacak kopaklar gibi şöyle arkadaşlar bakın. Şöyle bunlar haşlanacak, güzel pişecek. Dostlarım pişirirken görüşelim dostlarım. Evet takipçi dostlarım arkadaşlarım. Hinci Hacer Amam'la ocağın başına oturduk. Kalığı pişirme moduna geçtik arkadaşlar. Sevgili dostlarım. Öncelikle şunu bir şöyle bir dur. Şeyini bir alayım Hacer ama. Yıkanacak kalığın şeyi. Ha, Hacer ama.
Bacağı getir lan.
Bir dakika Hacer ama. Ha, Hacer ama oldu mu?
Oldu pahranı şimdi aleyle fazlalar.
Ha, Hacer ama. Oldu mu Hacer ama?
Oldu kenarlarını. Dolandır.
Dolandıracak dur anam.
Keyfini dolandırsın seslerini.
Zorlu ellerim isteniyor. Kevini dolandırıyor. Sanki ben yiyeceğim bu kalığı.
Bir başına bela etme çığırma oğlum o zaman.
Öyle mi? Yiyelim bağlım da bu. Öyle işte dostlarım. Ne öğreteceğiniz?
Tezgahı ıslattın la.
Tezek mi ıslandı?
Burnun yanında yaş da yanar.
Kerpiçin tezgahı ıslattın lan.
Yaşın yanında kuru da yanıyor. Hele ki kevgirin kocakları. Küçük de tökülen su da akmıyor. Hinci Hacer ama baştan anlat bakayım ne olacak bunu.
Aman.
Şey kurusun bakın.
Ne yapıyorlar? Video mu çekiyor?
Gel kız ya bir konuştuk 5 dakika.
Abo.
Ne yapıyorsunuz?
Gel.
Kolun ne oldu kız?
Video çekiyorum gel.
He?
Neden düştün?
Düştüm kız.
Motordan.
Yok, motorun üstüne düştüm.
Kız gel hele gel hele. Şş, bak hele. Onu bunu bırak da.
He, bazlama yaptım ya.
Bak hele.
Ne?
Gel 5 dakika bir konuş.
Ne konuşuyor?
Gel azıcık bir konuş Allah'ın seversen. Gel arkadaşım. Gel.
Araba.
He?
Haydi.
Tut şunu bakayım. Annem gile gidiyor.
Seslenmen de siz o sohbet yapsın ellemen.
Gel.
Anne. Ne? Yok yok dur ben geliyorum.
Şu yanına geç.
Kuru duvar, kuru da aşırı adın aşırı.
Durup durup arabayı durup.
Geçmiş olsun.
Şuraya durup Melisa.
Nasıl düştün? Nereden düştün?
Nereye? Şu kenara durudu bir.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Medine diyor o.
Bu oturduğum yere kolumun üstüne şöyle düştüm.
Otur ha.
Elim şöyle ters geldi.
Görünüyor mu?
Bu yanına yani.
Geçmiş olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Ayşegül ablan görünüyor mu?
Görünüyor.
Selamun aleyküm. Siz ne iş görüyorsunuz?
Kalık pişiriyor, fütle kaçtık. Sen mi görsen bizim vaziyetleri Ayşegül.
Vallahi sizin burayı iyiymiş.
Gel bunu böyle.
Sen de gel.
Bazen gel bu yanına.
He?
Hep böyle oturduk.
Konuş Ayşegül sen konuş.
Haydi konuş.
Arfeneye bak hep gelir oturduk böyle.
Ayşegül konuşsun seslenmem siz. Ne olup ne yapıyorsun?
Nasılsınız arkadaşlar?
Hoş geldin.
İnşallah iyisinizdir canlar. Vallahi görünmez kaza diller ya, elimin üstüne düştüm. Şuram şöyle ağrıdı. İncidi mi ki?
Onu var ya şey sar.
İnci ama ben de kırmızı
Et.
Et mi sarayım?
Et sar, eti tuzla.
Hı.
Yiyecek ala.
Ben de sardım.
Et sar.
Dur koy et sar.
Dizime et sardım ben de düştüm de.
Hiç bu ben pancara gidiyorum Ayşegül. Kalık getirdim.
He.
Hacer canı kalık istemişler.
Pancarı yedik.
Pancar yedik, kalık pişireceğim. Ocak yaktım bu şu.
Pancar mı kaynattınız?
Ya yok.
Pütle kaynattım daha var orada.
Yarın yok mu bitecek de bana getirin.
Bir yani
Camiye açtım.
Al iki tane de al.
birbirini.
Pancar.
Pancar getir de yesin.
Ben nasıl severim onu.
Ha.
Yarın da sana getireyim.
Vallahi nasıl hoşlanırım.
Getireyim yarın da.
Bir de şu kıza yok.
Bak hele bize biriktirdi yedik.
Burası iyi şenlikliymiş arkadaşlar.
Vallahi.
Benim orada konu yok, komşu yok.
Sen çık gel şuraya arka tarafta oturuyorsun arkadaşımın.
Gel çık gel şurada ben de kalan olurum. Şurada çık gel.
Ben de annemgile gidiyordum canlar. Orada bir poşetimiz kalmış. Onu getirmeye gidiyordum. Daha yeni Volkan'la konuştuk.
Sen şeyin kızı mısın?
Firdevs bacının kız.
Ben Firdevs'in kızıyım.
İyi tamam akrabam olur.
Ne kadar ne olacağım? Ciğem dökeceğim.
Kurusun acık.
Kurudu.
Hani kalık nerede ya?
Hı?
İşte süzeceğim.
Kalık?
Süzeceğim onu iyice dur.
He.
Tük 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 kalıp dur.
Siz ne oldunuz ya?
Vallahi Ayşegül işe gidip geliyorum ben ne olayım?
İşe mi gidiyorsunuz pancara?
Pancara gidiyorum, kalığa gidiyorum, cacığa gidiyorum.
Kira gittiler.
He, sabahına, dün sabah mı gidin, bugün sabah mı?
İki gündür gidiyor, 3 gündür, bir hafta.
Lan inci dökülmeyecek, soğan kavrulacak.
He.
Dur bir, onu bir süz hazırla.
Rafet süssene onu süz.
Süzeceğim anam turungu süzemedim. Nasıl süzeyim şuradan?
Çevire koymuş ya.
Vallahi
Önüne koy temiz de dökülmesin.
Ya bir dur ya, suyu
dökülmez ne dökülecek altınıza gelir o da.
Gelmezden şu yanına gidiyor.
aksın suyu. Ya aşağı.
Biz bugün havuza gittik. Çocuklar havuzda yüzdü.
O yanına duruyor.
Yurt dışında kardeşimin şeysi götürdü, karısı.
Buradaymış Hacer'e görmüş.
Gole.
Gördüm Hacer atmış da.
Onlarla beraber gittik. Gulaşlara yemek yedik.
Dur lan, dur lan, soğan kavrulacak daha lan.
Tamam kız kavrulsun soğanı.
Yağ yansın da.
Soğanı ne uğraşacağım? Seven mi bitti ya?
He.
İyi iyi.
Gördün mü nasıl bu varmış kızım?
Arabayla. Kimse kimsenin nasibini yiyemezmiş arkadaşlar. Görüyor musunuz?
Ha.
Nasip oldu mu gidiyor.
Aynen öyle vallahi.
Vallahi.
Cafer yengeye ayırdıydım ne yapayım nasıl seninmiş Ayşegül?
Ya.
Şu kapağı süz lan, o kapağı dur dur bak şu kapağı.
Bak bak.
Bir dakika dur dur.
Rafet'i kıramadım arkadaşlar. Arabayla gidiyordu.
Riyafet.
İlle geldi.
Akrabamız olurdu.
Aynen, hem akrabamız olur.
Riyafet. Kapağı süz lan.
Önceden Rafet'le çok işe gittim ben.
Bektaş emmimle ağam kardeş gibiydi, harman arkadaşı.
Ayşegül'ü ben çok günlüğe götürdüm. Sevgili takipçilerim kocası da asker arkadaşım olur.
Kocasıyla da Rafet asker arkadaşı.
Şuram süzüyüm.
Ne?
İyice süzdür süzdür dur ıcık.
Artık gitmiyorum.
Salla salla salla.
Volkan kızıyor, gitme diyor. Ne olacağım diyor.
Salla süzsün salla.
Evini bir yaptırsan hayırlısıyla o iş kurban.
Aynen, Allah izin verirse seneye başlayacağım.
İnşallah yaptır abam, yaptır. Hep benim yerlerinde oturulmaz.
Öyle başla.
Daha üstüne bir bahçe çevirin. Sağda solda hava ne
Gitme günlüğe gayrı.
Yolan.
Lan süzdür hele.
Motordan düşmedi kız.
Al.
Rafet'in yumurtaları hep mi kıracak? He.
Kalık anca öyle olur vallahi.
Bu nasıl oluyor da?
Ben de bilmem de Hacer'e biliyor. Ben bilmem kalık pişirmeyi.
Abla yiyor.
Kobakla pişireceğim. Sen pişirmedin mi hiç?
Gördün.
Kopakla gibi.
Ben de pişirmem.
Hiç kavurmadım bakalım.
Ben de bilemem kız.
Bak görüyor musun? Kopak.
Vallahi onu ne bilirim de bunu bilmem.
İşte onun gibi.
Bunu yıkayıp mı dürüneceğim?
Yuka da yiyin, çası da yiyin, pazar da yiyin, her şeyi yiyin.
Evet.
Yak lan ocağı, yak lan.
Geliyorum.
Haberiniz yok altına.
Ocak yanıyor kız iyi.
Abu.
Kalk kız şey gelene kız çıta getir şuradan bir görü.
Neyse hava kararmadan ben gideyim geleyim Rafet.
Haydi.
Haydi arkadaşlar, iyi akşamlar sizlere de.
Davet getirin Mevlütcan ya.
Rafet'e destek olun, abone olun.
Sağ ol ablam, Allah razı olsun.
Rafet'in içinde bir şey yok.
Sağ ol.
Senin nasılın var, haydi kızım.
Sağ ol, var ol.
Sana da iyi akşamlar.
Melisa kenara çekin. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.
Ay selam söyle Müjdat bacıma.
Sağ ol Ayşegül arkadaşımın hanımı sağ ol.
Haydi görüşürüz.
Haydi görüşürüz.
Sağ ol.
Olur mu? Müjdat bacım
Oo.
Vallahi soğan da kavruluyor gördünüz mü?
selam dayım. Annen karşıdaymış, gel der anne.
Bugün mü?
Evet dayım diyor Selam söyle anne.
Görünüyor mu Melihcan ben? Tamam.
Oldu aleyküm selam. Ayşe senin motoru gördüğünü biliyor anasını. Ya.
Valla. Ben bundan düştüm anne.
Musulan düşmedi ki.
Gitmeyelim. Hey.
Ayşegül bir günde sen gel de çek video hazırlık yapalım da.
Haydi lan.
Vallahi bak Hacer alanına ne yap?
Düşman yavaş.
Gel gel gidiyor onlar gidiyor gel.
Gel annem gel, onlar evlenene diyor. Gel açılma motoru. Gel.
Yağım döküyor.
Hı? Kaçından kaç?
İyi yansın da soğanı iyi kavurursa.
Hey.
Ayşe bir de bana düşecek.
Rafet'ine gidin dişirin.
Nerede kız kapağın?
Benim kafam.
Ha karşıda.
Kamal'ın Yaşar'ın tarlasında bunlar.
Ha.
Yo yiterin yiterin. İnayetlerin yiterin tarla. Çıta getir hele kalk bir iki üç tane.
Ne vardı ya Kadir'e möndü ya sana.
Bir şey olmaz.
Ya kure tutmuyor diyorum, az çıtayı getirin hele, yaktınız yaktınız soğana gelince çıtayı getirin.
Gel şu telefondan dayan bir telefondan.
İşte bitti ki.
Yakacık getir.
Şu ağaç getir. Karılarından getir. Küçük küçük ağaçta kalır şey yanan işte.
Ulan sen afacanımızsın da.
Oynama.
Hadi
He?
Ben bilemem vallahi.
Neyse. Ben bir dakikada hallederim o işleri. O işleri ben bir dakikada hallederim.
Vay abo.
Ya orada bir o bayır olduğundan ya. Burada olsa
Soğanı kavrulacak ondan sonra ne olacaksın Hacer ama?
Yumurta kırılacak.
İçine kalığı atacak, yumurta kıracak.
Yumurtayı kıracak.
Yumurtayı kıracaksın ince.
Tamam.
Ha. Yumurtayı kır şuna.
Şuna.
Şuna kır. Ha. Kır çalkalayalım. Ocak iyi yanmıyor al bakalım.
Yumurtayı kır oğlum, kır kır. 3-4 tane kır, öyle koyma. Kır.
Getir getir da, altına dayayıver.
Ben uzaktan dayarım ona.
Ha daya. Ha. Oyuncu yanar.
Ocak iyi yanmıyor yavrum.
Ocak mı yanmıyor?
Kaç, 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 kaç şu yana, şu yana kaç.
Haydi baklava.
İçine gireceğim, kaç.
Soğana gelince
İçine giren çıkamam onun sonra, kaç şu yana.
Baklava mı içinde?
Sen mi çekeceksin?
Hı.
Bakla var mı tamam?
Sen mi çekeceksin? Çek.
Yumurtaları kırayım arkadaşlar şöyle de.
kapat seni.
Apo elimden yumurtaları da düşürüyorum Hacer ama inanın mı?
Tutmuyor ki çalışacağım diye.
Hı?
Hadi ben
Çalışacağım diye tutmuyor.
Yumurta gel bu tarafa gel şu tarafa gel. Şu tarafa yumurta şu tarafa gel şu tarafa gel. Gel gel.
Hacer ama yandı Allah başlandı.
Var da bir yumurta işte sesin düzelsin haydi.
Hepsini mi kırayım Hacer ama?
Bir yumurta işte sesin düzelsin.
Kalık çok kalık.
Otur, mindere otur mindere.
Hah.
Davet yemeği gibi kalık.
Ama yin ne olacak Hacer ama soğana da tuz atan da iyi ölsün.
Ne ata kiracı nenen gibi. Bu kiracı yandık gördün mü, Allah rahmet eylesin.
O da dualı kız.
Dur. Dur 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 dur.
Tuzlu olur lan.
Ha ha. Böyle işte Hacer amamına biz kalık pişiriyoruz arkadaşlar. Nasıl vallahi Hacer ama.
Hayatımız bu he. Bu onda böyle olsun ya.
Felekten bir gün çalalım arkadaşlar, dostlar.
Kapağı da kapat et, kapak döner.
Dönmez, o altında kevgir var.
Belki
Kevgir koydum ben de kutu kutu akıl var.
Ha sen yeri daha yeni dedik ya
Açtan
Kapı.
canım, mendere saklı varmış. Al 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 al.
Geleceğim.
Al.
Külahını alırım ya. Ayağını oğlum gel, bir şey yok gel.
He?
Ayağın kaydı, terlik kaydı, bir şey olmaz gel.
Melütcan.
Yasin'e selam söyle.
Otur şuna oğlum gel. Kalkıyorum ay.
Tut telefonu da düşmesin oğlum.
Gel.
Antalya'da mı Yasin bana selam saldı.
Annen nasıl sürsün? Gel ya, gel ya.
Özel bir mi çağıracak? Yürü gitsene.
Gel. Ha, gel gel.
Şuraya kuru yerden gel, kuru yerden.
Gel oğlum gel. Çıkar terliğini gel şuraya kucak.
Ocak yemeği de iyi olur iyi valla.
Gül'ün nenem bir patates pişirdiydi.
Oturma sana bardağını sayayım ben.
Kulünenem patates pişirmiş arkadaş. Kulünenem kim kız?
Ocakta Mahmut'un anası.
He?
Otur hayır, gel otur.
Sonra koştu sene çaya.
İçeride pancarı yiyorsun.
He.
Biz de şeyden süpürge, cennetinden süpürgeden geliyorduk.
Cennet nemine. Arkadaşlar Hacer Aman mazi anlatıyor.
Bir acıktık, bir acıktık. Allah'ını seversen bir yıkın dedi. Eşya süpürgeden yıktık. Bir patates yedik. Anam ocakta patates nasıl tatlı girdi.
Otur yavaş yavaş.
Acıktıydık.
Lambamızı yak, dışarıda yak içeri girsin, yansın lamba.
Allah! Şimdi bu ocakçıyı yemeğe çok iyi.
Çok pişirdin iyi Hacer Aman yemekleri.
Otlarını biz de alacağız. Ben yarın gideceğim senden de.
Çok. Düğün yemeğini, ölü yemeğini,
Sabahla gidelim de ben orada bekleyeyim kanalımızda, sen de sularsın
Vallahi.
bayram yemeğini.
ya.
Anne sesiniz geliyor. Hiç konuşman o zaman.
Vallahi diyorum ya.
Melütcan, Arif ablanı göstermeden annenle babanı göster.
Evet.
Yavaş yavaş sür, yavaş yavaş. Çekim yapıyorum.
Lan olan.
Çekim yapıyorum, yavaş sür oğlum.
Mevlüt mü kız? Yavaş Mevlüt canım. Hadi kaldır var bunu motoru.
Lan git çek odunu çek hele bana ver.
Sus lan bir lan.
Neyi?
Odun kaçtan?
Ha?
Biraz anamın da iyice moda çek.
Kimi çekeceğim bir diye söyleyelim.
Moda çıkarmışsın onu.
Annenle baban göster, telefonu şu yanına götür ha. Ha. Selam versin konuşsun.
Tarladan geldim de pakla suladım arkadaşlar. Daha yeni geldim, ta öğlenleyin gittiydim de.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben de daha yeni geldim.
Ta öğlenleyin gitmeyeyim.
Biz işten gelirken gidiyordun, seni gördüm ben.
Şurada tarlaya gittim pakla sulayayım diye.
O ikinci gitmesi.
Uyukluyordun beni de.
8-10 bayan varmış. Onlar sulayınca ben de suyu aldım.
Bunları bekledim de.
Onları bekledim, suladım, geldim.
Davarımı suladım Allah.
Bunlar da kalık pişiriyorlar bak. Ocağa yakmışlar.
Kalıkaçlı oğullardı.
Kalık haşlıyorlar. Kalık kavuracaklar.
Kütlek kaynatıyorlardı.
Onu komşular yiyecek oturup.
Arkadaşlar ben de diyalizden geldim işte.
Vallahi.
Evdeydim, gidemedim. Sen gitme dedi hanım dedi bu da bana. Evde oturdu, ben gider sularım da öğlenleyin gitti, yemek ne de yemedi. Gitti yazık. İncedir beklemiş, sulamış. Orada bir şöyle tahta paklamız var öyle uzunca. Sulamış gelmiş.
Öyle mi? Ne zaman haşladın?
Daha yeni geldi de. Onda Rafet pancar kalığı getirmiş, pütlerini kaynattı. Onu yediler. Şimdi püllerini ayıtladı, arifede kıydı. Hacer da pişiriyor. Kopakla gibi kavuruyor, yumurtasını nem kırıyor. Şimdi oturup komşularla şurada yiyeceğiz.
Zorda yıkılacak biliyor musun?
Akşam şeyinde, serinliğinde arkadaşlar. Buyurun gelin yiyelim değerli dostlarım, değerli arkadaşlarım, kıymetli bacılarım. Haydi yeşil gözüme de selamlar olsun, öpüyorum onları.
Getir Mevlütcan. Şimdi arkadaşlar soğanımız kavruldu. Sevgili takipçim, yumurtayı mı atacağım?
Ne? Ne içine?
Kavrulacak da. Soğan pembeleşecek.
Pembeleşecek ama yanıyor oraları.
O iyice kızaracak.
Kızardı vallahi.
Pembeleşecek.
Pembeleşti bak şuralar pembeleşti yeter. Satı soğan ne koyuyorsun? Salça mı biber mi?
Ondan salça.
Al.
Ne salçayı?
Al.
Nasıl alayım lan?
Doldur o içine.
Al.
Acı ne var mı?
Yo yo, biberimizden az salça acı diyor.
Ne?
Atacağın çıktı.
Acı diyor.
Salçada nasıl tuzumuş?
Salçam var iki patlak. Bir de biber alırım içine katarım.
Biber mi?
Şimdi üç patlak, dört patlak yapıyorum.
Biber?
Bu lan!
İyi de
Ha iyi oldu.
Lan oturun hocam. Tüple çarpala şunu. Neyle çarpala lan?
Ha çarpala. Çarpala. Aferin. Nasıl da çarpaladık vallahi. Ey!
Gelin.
Video çekiyorum vallahi ne varım? Akrabam. Evet arkadaşlar. Burada bu yollar kazıldı ya. Dostlarım bir onu.
Aslan aslan aslan.
Sabire'nin çocukları.
Neyi?
Şu benim kocam.
Azıcık kalığı dur.
Kalığı mı? Gıcık top top olsun açarım ha dur.
Oğlu da kocası da ya.
Olsun karıştı.
Hı.
Sevdalman oğlu.
Hı.
Çok ağır da yaksın. Yavrum salıyordu, ilave salmadı. Akşam oldu baban gelir gitme sıcakta dedi.
Ben şeyin o yana doğru gittim de geri geldim.
Ha Hacer ama.
Ha, <laughs> babasıyla mı konuşuyor?
Salla kalığı gayrı.
Dur atacak kalığı elimi yıkayayım da.
Sıcak su getir lan. Biraz can.
Ha.
Sıcak su getir oğlumu.
Ta yukarı kim çıkacak hani?
Çaydanlığıyla kızdırıverseydi gıcık şu iyi.
Karıştıran yukarıdan.
Baba o iş senin işin, haydi yap.
O galiba atı kaynıyor.
Öyle işte arkadaşlar kalığımıza.
Azıcık damladı galiba işte.
Ha. Pişmek üzere mi Hacer'im ha?
Zaten şu iyi hadi.
Ha. İyi yaşladım ya.
Sıcak su dökülecek la.
Acık kızsın bağlım. Bir karıştırayım iyi be.
Ha şöyle ya bir şey yok.
İlk defa pişirdim arkadaşlar. Ben daha yeni gördüm kalığı.
Bu pakla gibi lan.
Aynı yeşil fasulye gibi.
Ankara otogarı.
Öyle işte.
Sanki yeşil fasulye pişiriyor, onu herkes yapıyor.
Giren çıkan belli değil.
Bunları katmışlar.
Neyse değerli takipçilerim. Kalığım da pişti.
Daha pişmedi lan.
Biz yemeğe geçmek üzere. Bugünlük de videomuz böyle olsun Hacer ama.
De sıcak su getir.
Sıcak suyla getirelim, dökelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlığınıza dikkat edin. Hayırlı akşamlar.
Herkese yavrularıma İstanbul'a, Antalya'ya, Ankara'ya selam.
Haydi arkadaşlar.